Martıların gözlerinden dinledim. İstanbul'un boğazı yanmış dün gece. Yıldızlar şahitlik etmiş, güya suçlu benmişim. Oysa can, yemin olsun yanağımdan süzülen denize. Ben bu şehre yüreğimi içirmedim. Göçlerden hicran yağdı. İstanbul'u bir geceydi. Yere düşen her damlanın yüreğinde sen vardı. İsmin, ismin dudaklarımda idamlık bilmeceydi. Yalansa kahrolayım, sen İstanbul kokardı. Sevda dediğin gülüm, bir busedir dudağımda. Bıçak gibi, yasak gibi, kan gibi. Utanır, intihar ederdi ölüm. Hayata res çekip ağladığımda. Korkak gibi, tutsak gibi yaşanmamış an gibi. Ben lal olmuş bülbülüm, sen deli gülsün bağında. Toprak gibi, yaprak gibi, candan özge can gibi. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağımda. Kah aşkı yağın kar tanesi, kah leyla tüten rüzgardım. Zambak gibi, leylak gibi, sigaram da duman gibi. Sevdiceğim, sen İstanbul kokardın. Dayadım on dörtlüğü İstanbul'un şakana. İstediğim gül içmekti gözlerinden bir yudum. Seni sordum gündüzlerce bu şehrin her sokağına. Söylemedi, inat ettim gece seni uyudum. Ben bir sana, bir de, bir de bu şehre gül dedim. Ayla toprak şahittir, şahittir denizle gece. Sensizken İstanbul'da bir kez olsun gülmedim. Yıllar kapımı çaldı, ellerinde bu emri. Yokluğun var, sen yoktun. Ölüm geldi, ölmedim. Ağladım, yüreğimde sen, sen de divane İstanbul. Aşkından hatıra dedim, göz yaşımı silmedim. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedim. Belki de can, ben bu şehri güller için çok sevdim. Gözlerimden dökülen yaş denizi ıslatıyor. Sevda kilim, hasret nakış. Gönül, gönül derdi dokuyor. Çatlayası del yürek. Sen, sen diye atıyor. Oy gece gözlüm oy. İstanbul, İstanbul seni kokuyor.